Merhaba arkadaşlar, Otomobil Pilot kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün elimde Camsil'in Otosil diye bir ürünü var. Ben de markette gördüm, dikkatimi çekti, aldım. Bakalım neymiş ne değilmiş diye arkadaşlara bir gösterelim dedik. Ben de daha önce testini yapmadım. Şu an yanımda bir tane Linea, bir de kamyonet var böyle. Ee, kamyonet birazcık daha pis, Linea birazcık daha temiz şu an. Ee, gelin burada bu ürünü bir test edelim. Ürünü silikonlu yazıyor. Şöyle gösterelim yakından sizlere. Silikonlu, su ve leke tutmayan yüzey tozlanmaya geciktirir diyor. Camsil'in üretmiş olduğu bir ürün. Bakalım ne kadar doğru, ne kadar gerçekçi bilmiyorum. Objektif olaraktan şu an sizinle beraber ilk çekimi yapıyoruz. Şimdi aracın e, kaportasında şöyle bagaj kısmını düşündük. Ön, ön tarafta boya koruma attığımız için daha önce bu arabaya e, şu kaportanın yarısına bagaj kısmında yapalım, yarısına yapmayalım. Hep beraber görelim ürünü. Şu an böyle bir şey var. Şey ilk başta kaliteli gözüküyor. Püskürtme mekanizması. Burada yazıyor. Stop yazıyor. Püskürtme gösteriyor. Stop yazıyor. Evet. Şu şekilde. Tekrardan ürünü göstereyim. Gelin buraya bir sıkalım bakalım. Bezimiz de burada. Arabanın yarısına şu şekilde. O köpük formatındaymış. Onu öğrenmiş olduk. Otomobiller için geliştirilmiş formül. Parfümlü, kokusu da çok güzel ha. Kokuyu alabiliyor musun kardeşim? Evet, kokusu da güzel. Birazcık sıktık. Bakalım şu bezimize güzel bir yedirelim. Nasıl bir etki gösterecek kaportada. Şu testi de yaparız. Parlaklık ilk etapta sağlıyor mu sağlamıyor mu bakacağız. Bezimiz de biraz nemli arkadaşlar. Bezimizi de yıkadık biraz. Şöyle yandan göstereyim. Şuraya yaklaşırsak kardeşim şöyle yukarıdan bir gösterelim malzemeyi. Arabanın malzemesini. Şu bagajın yarı kısmına şöyle bir yedirdik. Kurulabileceğimiz bezde. Evet. Sildikçe parlıyor. Değişik bir şey ha. Ürün yedikçe parlıyor. Stoplarda işe yarar galiba. Stoplarda hemen geçelim. Buradan şöyle bir gösterirsek yan taraftan. Arkadan. Şu an için orayı sildik. Bir parlaklık mevcut. Ee, şuradan ben bir kuru bez ayarlayayım. Evet arkadaşlar, ürünü uyguladık. Bir de bezle geçelim zaten, kuru bezle. İyice şeyini alsın.
Nemini alalım iyice. Temizlik açısından temizliyor ama ha. Onu söyleyebilirim. Bir daha ürünü kuru beze bir uygulayalım. Şu şekilde tekrar ürünü uygulayalım buraya. Daha önce nemli bez uyguladık. Gene de bir parlaklık var bu tarafa göre. Onu gösterelim şöyle bir karşıdan. Ee, çok az bir fark var. Çok çok ağım şahım değil. Az da olsa bir farkı var. Ama kuru beze tekrardan bir uygulama geçelim. Evet. Ha, şimdi çok daha güzel belli ediyor kendini. Şöyle yakından alalım. Şöyle bir göstereyim ben size. Sildiğimiz bölge, yapmadığımız bölge. Yani arkadan şöyle baktığımız zaman objektif olacaksak şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ufak parlaklık e, söz konusu. Böyle çok ağım şahım şal, yaldır yaldır bir parlaklık söz konusu değil. Ama temizlik işlemini görüyor mu? Görüyor. Şu kuru bezle birazcık daha geçelim üzerinden. Kardeşim sana zahmet üzerinden sen iyice geç onu. Su olayını bir testini yapacağız. Nasıl bir etki yapacak? Şuradan şöyle baktığımız zaman yani buradan daha iyi belli oluyor. Şöyle yan taraftan baktığımız zaman öteki tarafı daha parlak gözüküyor. İşe yarar mı? Arkadaşlar fiyat performans ürünü olaraktan şu an e, fiyatı otuz lira civarında. Hani arabayı kapının önünde böyle hemen acilen bir sileyim, parlatayım, yola çıkayım falan derseniz, hani yıkamaya çok vaktiniz yoksa e, iş görür. Onu söyleyeyim sizlere. Açıkçası. İyice bir şey yapsın, kurusun. Şurada bir kova, biraz da suyumuz var kovada. Suyumuzu da ekleyelim. Sonra şu görmüş olduğunuz pis arabanın kapısına, kapısına bir test yapalım. Nasıl bir sonuç elde edeceğiz bakalım. Linyamız gerçi birazcık temiz aslında. Ee, ön kapıda dün boya koruma attık, test yaptık. Arka tarafta da bunun testini yapıyoruz. Sildik. Bakalım şey ne yapacak? Su testi nasıl olacak? İstersen suyu biraz yavaştan döker misin kardeşim? Yukarıdan aşağı şöyle dökelim bakalım nasıl bir etki yapacak. Suyu itecek diyor.
Var mı? Yani şu an için ben çok fazla bir su iticiliğini açıkçası şey yapamadım. Ee, göremedim. Şu arada bir çekilme var. Ama oraya da herhangi bir ürün sürmedik galiba. Değil mi? Evet. Bu tarafa yaptık biz işlemi. Var mı içinde su abi? Biraz daha atarsan istersen stoplara doğru. Yani kararsızım arkadaşlar. Temizlik olaraktan temizlik işini güzel yapıyor. Parlaklık olaraktan ortaya yakın diyebilirim ama şey olaraktan e, su iticiliğini şu an için daha henüz göremedik. Üzerinde su iter diye bir ibare var. Onu henüz şey yapamadık. Belki iç torpido aksamlara kullanıldığı yazıyor. Orada nasıl bir etki yapar onu açıkçası şu an için bilemiyorum. Fakat e, ürün bu şekilde. Objektif olarak da size açıklamaya çalıştım. E, ben de ürünü aldım. Testlerini şu an yaptım sizlerle beraber. E, araba temizdi. Bir de şu yan kapıya bezimizi feda ederekten süreceğim kardeşim. Yapacak bir şey yok. İstersen sen sürer misin? Ben orayı rahat alayım.
Neresi?
Şu yan kapı var ya. Şey ama yok, fısfıs alalım, fısfısla. Camsille, camsille, otosille beraber yapalım. Pis arabada nasıl bir etki gösterecek ona bakalım bir de. Ya köpüğü falan çok güzel aslında. Bu kapıya yapalım. Yeter zaten bize. Bu arada Eren kardeşimizin arabası da temizlenmiş oluyor ha.
Yıkayalım arabayı.
Oo bak burada direkt etkisini. Pis arabada çok daha güzel etki gösteriyor değil mi? Ha, onu söyleyebilirim. Direkt silince değil mi kanka? Kokusu parfümlü bir kokusu var. Ha, pislik bezin üzerinde. Ha, şunu da silebilirdik. Daha rahat bir şekilde. Evet. Arkadaşlar acil bir durumda arabanın kapının önünde böyle kuş pisliği falan yapışmışsa muhtemelen veyahut da e, arabayla şey yapmak istiyorsanız e, nasıl söyleyeyim, dışarı çıkacaksanız arabada biraz toz moz gördüyseniz bu şekilde sıkıp silebileceğiniz bir ürün tarzında olduğunu söyleyebilirim sizlere. E, ürün tekrardan şu şekilde kutusunda göstereyim size. Camsil, otosil, silikonlu. Vallahi açıklamaya çalıştık sizlere objektif olarak. Üzerinde yazanları, kutuyu tekrar göstereyim. Almak isteyen olursa marketlerde mevcut. Şu an otuz lira gibi civarında fiyatı var dediğim gibi. Ee, gördüğünüz gibi açıkladık. Arabanın bagajında yaptık. Şu an herhangi bir su iticilik böyle ağam şahım göremedik. Bu tarafta su iticiyi test edecek şu an suyumuz kalmadı fakat temizlik açısından ilk başta parlaklık ve temizliği güzel. Yani kapının önünde arabam biraz tozlandı. Temizle sil çık yola. O, o anlamda iş görür mü? Görür arkadaşlar. İnşallah video faydalı olmuştur. Otomobil Kutu kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.